Do nada na cena chegamos e pum, tipo tatuagem nós já te marcou. Cês só querem treta e eu só tenho flow. Tamo mais hypado do que o Jon Snow. Se tua zaga é forte, nós tem o Coutinho. É pequeno caralho, eu sou o Dadinho. Te destruo fácil igual soldadinho. Fazer o que tu não faz não me torna vendido.
Beast Motivation'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yanımda da Mezikin, namı değer Halil var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bugün operasyon başlayacağım sonunda operasyona. Bileti alacağımı söylemiştim ilk bölümde. Sonunda bileti alıyorum şu anda. Halil görmese de o da operasyon görevlerini beraber yapacağız. Hemen eşyayı kullan derim. Bu arada birini takas da verebiliyoruz yani. Tamam değil mi bunu? Kafama. Bak görüyorsun kanka.
He,
Kurt dişi operasyon mücadele. Bu arada almadığım mücadele jetonu yok. Kan tazısına yetişemedim bir tek. O da 2014'teydi o zamanlar. Steam'de daha şey değildi. Şimdi burada ilk hafta görevlerini yapacağız. Yani her bölüm büyük ihtimalle bir görev yaparız değil mi kanka? Öyle olur.
aynen.
Çeşitli olsun çünkü. O zaman önce bir şey yapayım. Ben iki yıldız şey yapmışım. Şu yeni kasayı açayım kanka. Sen göremeyeceksin ama en azından envantere falan bakarsın o sırada. Belki görürsün.
Tamam.
Yeni kasayı açayım çünkü çok merak ediyorum bu yeni kasadan ne çıkacak. Güzel bir şey çıkarırsam şu anda normal değerinden 2-3 kat pahalı. Belki Python'u çıkarırım ben. Hani beğendi onu.
O çok güzel ya.
Ödülü şimdi al diyormuşuz. Bu inşallah animasyonlu açılıyordur. Bakayım. Ödül aranıyor. Ne oldu şimdi? Kasayı mı aldık? Ödülü aldım. Nasıl açacağız? Oo, bir dakika, buna şey veriyormuş kanka. Hayaller, hayatlar oldu şeymiş.
Ne?
Anahtarını da almak gerekiyor.
He.
O an öyle açmamışlardı ama ya ben nasıl şey yaptım onu anlamadım.
<chuckles>
Oraya geçti herhalde. Neyse, kaç para yardık bu kasayı? 2 yıldız verdik. Şu an değerlidir kasa. Evet, 7 TL'ye kadar düşmüş. Neyse, bu kasayı sonraki bölümde açarız arkadaşlar. O zamana kadar para birikir. Şimdi operasyona geçelim. Kanka şimdi ne yapalım. Seçkin kırık diş. Şu yarım kalanı tamamlasak mı ya? Aynen, onu tamamlayalım. Hem çok güzel mod. Belki senin de hoşuna gider. Arkadaşlar görevi yaptık. Bitirmemiz gerekiyordu oyunu. O yüzden oraları geçtim hemen. Çünkü şuradan çık kanka hemen. Aa, çıkamadık. Biz çıkıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet. <chuckles>
Ve hadi yüklenecek, yüklenecek.
Bu harita 3 kişi yapmış bu arada. O araba falan var, görüyorsun değil mi? Şuraya bak. Tamirhanedeyiz.
Botlar psikopat ya.
Şimdi ikimiz birden ölmememiz lazım kanka.
It's up to you two to hold the line.
Şimdi nasıl yaparım? Ben nereye geçeyim? O pusudan yeri göremedim lan. Nereden pusu? Diyor ki düşman öldü diyor. Herhangi bir silah diyor. Oo tamam.
Aynen pusalım. Bunlar flash atıyor çünkü çok fazla.
Ah tam o köşeye pus kanka. Şöyle sırtını bir sırtını da. Aha hemen geldi. Yalnız ben bu silahla oynayamam ya. İyi ki oynayamam. Yalnız hepsinin pipisine vurdum gerçi.
Well done, operators.
<laughs> Hepsinin pipisinden vurdum.
Keep fighting like that and this will be over in no time.
Bomba buraya düştü. O kötü oldu. Abi bir çılgınlık yapayım. Zırhım varmış. Avuk çekeceğim. Aa flash atıyor. Aa flash atmıyor. Şimdi atacak. Şimdi atacak. Allah. Aa ikinci flash'ı unuttum ben. Ne oluyor lan? Aa şarjım bitti. Olmaz. Al onu. Ne oldu da? Hayır.
Vurdum. Vurmadım mı ben onu?
Vuramazsın kanka demek ki.
You have your orders.
Bir de en başa atıyor değil mi?
Give them hell.
Bunun gıcıklığı o.
Ha. Olsun aslında fena başlamadık. 9 kile kadar geldik değil mi yani artık?
He. Her yere yanıcı flash attıkları için kör oluyor.
Ya ben ikinci flash'tan kör oldum ya. Bu kez buraya pussam ne olur? Bu smoke. Bu flash. Tamam. Aa buraya yakıyorlarmış. Pustum yer güzel değil. Yok. Yanlış tercih yaptım.
Biz eski yerimize geri gidelim. <chuckles>
Aynen. Çok yanlış tercih yaptım. Önce yaktılar kanka beni.
Good luck, operators.
Sonra da kafama atlayacak da yere gittim ya bir de. Karşıdaydı değil mi eski yerimiz?
Aynen şuraya çıkmıştım ben.
Arkadaşlar noob falan demeyin bu arada bu videoyu izleyenler. Şey yani. Buraya herkes zorlanıyor. Biz mi zorlanıyoruz? Bir flash'tı burada. Aa nasıl ya? Geçen bir tane gelmiş. Aa geri kaçtı. O Halil oynuyor. Ben noob'luğumu konuşturdum bu arada.
Hayır.
Son hadi alırsın hadi.
Keep the pressure on.
Of, son anda.
Helal.
It's almost over.
<laughs> 5 canlı aldım. Orada canım çok azaldı ya. Bu hiç hoş olmadı. M4 daha bile sarayım bu kez. Yeni çıkardım. Bakın arkadaşlar skin bu. Allah! <laughs> Skin gösterirken kendi.
Oo bunlar HS tek attı.
Hayır, hayır. Yalnız şurada bölgeye geçiyor musun lan? Az daha.
Evet.
Bu kez daha kötü oynadık.
Operators, world's counting on you.
7'ye kadar geldik. Bir daha skin göstermeyeceğim. Skin'i gösterirken fıraja baktım ya.
No pressure.
Ben direkt HS yedim.
Valla bunlar zor kanka ama halledeceğiz. Şimdi geçelim yerimize. Oğlum yerimiz nerede? Ha. Bura çok iyi ya. İkili flash geldi. Bir daha. Tamam. Geç taraf. Orada. Lan kafama attım. Yalnız belli bir seviye karşında. Yanında. Hayır.
Mermi yok. Mermi bitti ya.
Şanssızlık. Ya şey, şu fake atıyor ya, orada mermi harcadım ben ya.
Protect the area.
Yukarıdaki geliyor kanka, tam kafasına sıkacağım, tamam mı?
Ben de çok harcıyorum.
One tap atmamız lazım. İlk etapta. Ya da mermili bir silah vurayım ya.
Ben 5-7 aldım ya. 5-7'da bir sürü mermi var.
Desert'la 2 vurursak ölüyor değil mi? Aynen, Desert'la vurayım.
Yani ben şuraya duracağım bu sefer.
Ben zaten sabit duruyorum. Al bakayım. Tamam. O ikisi gitti. Hayır hayır dur.
Ulan var ya. Bir tanesinin canı yok.
Alttaki vuruyormuş bana. Ben de diyorum kim vuruyor bana, yukarıdaki hareket ediyor diyorum. Altı atlamış biri.
Bunu iki kişi mi yapmamız lazım?
You have your orders? Stay safe.
Neyi? Aynen iki kişi.
<laughs> Bu bölümü iki kişi mi yapmamız?
Aynen iki kişiden fazla yapamayız. Ama USB dışında her şeyi almam. USB olmaz. H150 alayım ben. Bayağı da kullanmıyorum ki. H150'de belki headshot atabilirim. Nereye gidiyoruz lan? Yine daha. Oraya. Lan burayı yakıyorum. Lan! Bu kez hiç vuramadım ha. Yukarıdaki 75 vurdu, vuramadım.
Tamam. Hadi oğlum. Güveniyorum sana. Yani bombayı kurarsa da bitiyor. O da alıyor. Yukarıda zaten, tamam. Onu söylemeyi unuttum sana tabii.
Just gotta hold on a little longer.
Helal be. Adam ace attı be. Taşıdı be. Yalnız ben silah alamıyorum. Ben adam alamadım. O zaman
Ben avg aldım.
bir aynen bizon çekeyim.
Deminki yerime geçiyorum ben.
Hiç yoktan iyidir çünkü. Ha bir tane attı lan.
Ya bunlar nasıl vuruyor?
Ah be.
Mekon'la nasıl vuruyor bu? Eğime kaçmış bunlar.
Bu arada hemen ölmesin. Orada değil, benim yanıma geçsene.
Time to get to work.
Benim burayı en son görüyorlar galiba. Yine desert çekeceğim arkadaşlar ilk. Bakın arkadaşlar 16'ya 13 bayağı kill alıyoruz ama killer boş. Şimdi flash açacağım. Aynen.
Aa yaktı.
Sana vurdum. Aşağı indi.
Öldüm ya. Alırsın, iki tane var.
Teke tek kaldım. Noobum.
Doing perfect.
Ha.
Don't let up.
Desert'ı çok kullanmadığımdan böyle oluyor. Orada bir desert var. Onun dışında ne arabız? M4 abi de en iyisi ya. Ah kıçını. Kıçını. Görüyor musun? Allah yanlış da baktım benim. Sen de. Oo. Oo. Kanka.
Ya ama bu olmaz. Bunlar nasıl vuruyor ya? Kafayı yiyeceğim ha.
Böyle de sıkışık. Daha farklı bir şey mi bulsak?
Show them no mercy.
Smoke taktiği yaparım ya. O yapıyorlar yani. Bizi hemen görmezler.
He, smoke'un içinde duralım.
Aynen. Şu küçük yere atıyorlar. Ama ilk yere olmazsa ikinci yer yapalım.
Demin şurayı yaktılar. Hiç yakmıyorlardı orayı. Onun yüzünden öldüm.
Ha. Bak şuraya smoke atacağız. Ondan sonra tepesinde de. Ben şöyle durayım. Sen öyle dur. Tamam. Allah hep ikinciye yiyorum ya. Bak tepede. O tepemizdeymiş herif. Pardon biraz.
Neden bu kadar noobuz ya?
Nubum.
<laughs> Bayağı noobça vurduk ikimizi.
Allah kahretsin.
İkimizin de kolu tutmadı burada. <laughs> Bu el.
I want you both to come home alive.
Ya kafayı yiyeceğim ha. Bu deli eder bu görev adam.
That's an order.
Aynen. Dur şimdi. Bir şekilde geçmemiz lazım ama hangisinde? Ya ilk kez silah çekmeyeceğim ben. USB'nin de mermisi az ama yapacak bir şey. Ben P2 bildim aslında. Bana niye USB veriyor bu oyun ya?
Ben şurada duracağım.
Tamam.
Arabanın arkasında.
Aynen. Mantıklı. Tamam, kör olmadım ki. Direkt one tap atmam lazım. İlk gösterdi. Atamam. Mermim yok. O hayatımı kurtardı lan. Ha böyle daha iyi lan, konumu bulduk.
Yukarıda ya.
Looks like you two are
Onu unuttuk aynen.
Helal.
having fun.
Tamam.
Well, stay focused.
Konumu bulduk aslında. Biz sen ikimizin de götünü kurtarıyoruz.
We have a war to win.
Belki gerçi o yukarıya yetişemedim ama. Aa bir dakika. Hemen silah alayım. Tamam.
Çok fena vuruyorlar.
Yukarıda mı aşağıda mı? Nereye gitti? Abi de yukarıda tutuyor.
Yanında.
Yukarıda. Sonra da.
Looks like you got the hang of it.
Tamam indir. Silah var mı ya adamlarda silah düşüyor?
Oh be.
Yok, dandikmiş. AUG'la devam. Smoke alacağım ben bir tane. Smoke. Smoke yanlış yaptım bu arada. Tepede o da.
You're doing us all proud.
Çok iyi be. Lan doğru açıyı vuramıyormuşuz, olay o. Yalnız burada daha tehlikeli olacaklar gibi geliyor kanka.
Aynen.
Ne düşünüyorsun o konuda?
Su az kaldı, hadi ölmeyelim ya.
Smoke şöyle atacağım ya. Heh. Oo bu kez benim buraya yakıyorlar. Aşağıdaki direkt geldi. Senin tepende var. Tepende kanka atladı. İndir onu. <laughs>
They're turning the tide.
Hadi kanka son. Bu arada can hakkını da unutma kanka. Can hakkın var ya. Canın azaldı mı bas.
Şu an 100 canım 100. Aynen.
Azaldıysa hatta şimdi bile basabilirsin. Ben yine smoke alacağım. Smoke güzelmiş. Smoke'tan beni fark etmiyorlar mesela. Hadi. Aa mermim bitti sen.
Aa öldüm. PS attı.
Son adam mı? Nerede o?
5 mermim var.
Ben niye bunu bastım ya? Heyecan yap. Lan değiştirmemiş. Kuruyor lan.
Well done.
Of! Kursaydı baştan başlıyordu.
Oh be. Oh.
Oh!
Sonunda sonunda ya.
Son anda. Pezevenk mermi değiştirirken yakaladı beni ya. Haine bak, kuruyordu o sırada.
<laughs>
Güzel güzel. İyi geçtik ha. Yine iyi geçtik hakikaten ha.
Evet.
O kadar notluklarımıza rağmen. Bence gayet iyi oynadık.
Sonradan biz düzgün açıyı bulduk.
Aynen, başta yanlış pozisyon arıyormuşuz arkadaşlar. Siz de izlerken onu fark edersiniz. Hani bunu sonradan alıp da indirimde alıp da başlayanlar için güzel bir ön gösterim olur. Görev ne oldu şimdi? Aynen, görev tamamlandı. Arkadaşlar diğer bölüm diğer görev yapacağız. Şu an biz muhafız engage yaptık. Sonra da ne yapacağımızı o an seçeriz. Şimdi hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.